Merhabalar, ben doktoroge. Burada çok güzel bir annesinin sütünü emen bebek animasyonu var. Ben onun üzerinden size epiglot dediğimiz, çoğu kişinin de bilmediği ama muazzam işe yarayan küçük bir kapakçığı anlatmak istiyorum. Bakın orada duruyor kendisi. Bebek her lokmayı ağzına alıp da yutkunduğunda inip kalkıp hava borusunu, nefes borusunun üstünü kapatıyor. Böylelikle bebeğiniz nefes borusuna hiçbir şey kaçırmadan bütün gıdayı arkaya atabiliyor. İşte ağzımızdaki lokmaların bizim solunum sistemimize kaçmamasını sağlayan, oradan bir kaydırak gibi arkaya yemek borusuna kaçmasına vesile olan epiglota teşekkür ederim ve ağzımızda lokma varken lütfen konuşmayalım. Çünkü konuşmaya çalışınca bu epiglotun ne yazık ki işlevini bozuyoruz. Boğulmalar, tıkanmalar görebiliyoruz. Sevgiler.